Herkese merhaba dostlarım, ben Godlary. Bugün sizlere yepyeni video ile karşınızdayım. Ee, arkadaşlar e, bugün G üç yüz profilimi vereceğim telafi olarak. Çünkü titanyumu bıraktım ve tekrar geri başlamayı da planlıyorum. Ee, yeni bir tane video çıkarmayı planlıyordum, onu sildim. Moralim bozuldu çünkü. Ee, ve ben de itemlerimi dönüştürdüm, sattım her şeyimi. Yani o yüzden şu anlık G üç yüz profilimi sizlere telafi olarak vermeyi planlıyorum. Bir tane video gelecek. Aradan beş on gün sonra tekrar yeni bir video gelmesini planlıyorum. Tabii öyle olacak. Ee, arkadaşlar profil bu. İçi dolu. Kullanırsınız. Şartlar: Akatsuki G G gelmek, kanalıma abone olup bana özelden abone olduğunuza dair kanıt atmak. Bu kadar. Sizi seviyorum. Öyleyse videoya geçelim.
Sağım solum iki A T M, A T M, A T M. Parayı taşıyoruz A T M, A T M, A T M.
Sağım solum iki A T M, A T M, A T M. Parayı taşıyoruz A T M, A T M, A T M.
Sokağın başından sonuna koşturup duruyorum ya ya.
İşime bakıyorum, zinciri takıyorum. Sadece bekliyorum. Bak yakında çıkacağım gün yüzüne, elimde bir düzene ya.
Ya sokayım bu düzene ya. Siyah bir Honda Civic ya ya. Gözleri kan kırmızı ya ya. İstiyor ölmemizi o ya. Olmayacak hayır hayır asla. Takarız orospuna tasma. Bizde çok sen gaza bas bas bas. Pislik mahallesini harcarlar. Pislik mahallesini harcarlar.
Işığı görünce gaza bas, cezaevi değil bura apartman. Dolu patlıyor silahlar çatapat gibi, içinde bulunma toparlan. Western Union, euro, dolar, parayı kazanmak bizce kolay. Diyorlar ama nedir olay, diyorlar ama nedir olay. Opel Astra içinde dört kişi, S M S ya da WhatsApp trafik.